Evet dostlar, dedim ki bizim bir gece sürüşümüz olmasın mı? Biraz yanlış bir günde söylemiş olabilirim. Zira hava çok soğuk. Şu vizörümüzü bir kapatalım. Motor biraz ısınsaydı iyi olurdu aslında ama bu sefer ben üşüyeceğim motor ısınırsa. Gidemiyorum lan. Şey, bu adam niye yavaş gidiyor diye sorarsanız üşümemek için. Şimdiden söyleyeyim. Hoş yavaş gitsem de üşüyeceğim ama motor çok soğuk. Ge- bakalım gece nasıl görüntü çıkacak. Ben de merak ediyorum açıkçası. Ya dayıcım niye böyle arkadan dibimden geliyorsunuz? Sıcak havada gelin ne olur. Şu an hiç gaza gelip basamayacağım valla. Hava muhtemelen üç dört derece civarı bir şey. Aslında böyle gidersem iyi be, çok sıkıntı yok. Sesim biraz tuhaf geliyorsa da balaklava yüzündendir. Ağzımı falan sıkıştırdım vallahi, ne varsa giydim.
Bu arada benim vizörüm siyah. Bu kaskı değiştirmiştim. İlk defa akşam kullanıyorum. Bayağı iyi gösteriyor ya, akşam performansı da iyiymiş. Ben biraz sıkıntı olur mu diye düşünmüştüm. Daha önceki kaskıma da yine vizör almıştım ama orijinal değil, siyah vizör. Akşam e, vizörümü falan açıyordum ya. Böyle etrafta çok ışık olmadığında bayağı göremiyordum yani. Ama bu gayet iyi ya. Güzel, beğendim. Kafamdaki bir soru daha cevaba kavuştu. Hey gidi Kadir. Otobüs sollayacak mıydı bizi? Bugünleri de mi görecektik? <laughs> Batarken ufuktan bir akşam güneşi. Neydi lan o? Nihat Doğan bir şarkıyı söylemişti ama benim Matiz'in. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Intercom'u açtım, müziği açtım. Biraz da sesini kıstım. Telife falan takılmayalım. Herhalde GoPro'dan duyulmaz ses diye düşünüyorum. Biraz daha kısayım. Ben zor duyuyorum artık, GoPro da duymasın ya.
Bu yolda da yavaş gidilmiyor. Ana bir yol. Abi selektörü öyle bir yere koymuşlar ki. Yani şuradan işaret parmağıyla ne güzel basıp duruyorduk. Bak şurada selektör bak. Gördünüz mü? Şöyle. Bu ne ya? Bu hangi mühendisin aklına geldiyse buradan başta onu doğurtan ebesi olmak üzere tüm yakınlarıma, yakınlarına sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Sana söz diyor. Hobi edinecekseniz her mevsim yapabileceğiniz bir şey olsun. Motor olayı da hobiden çıkıyor zaten. Hobi değil yani. Hobi dersek çok yumuşak kalır. Bayağı hayatın oluyor.
Böyle düşük devirlerde giderken motor elektrikli gibi oluyor. Ses seda yok. Egzoz mu yapsam acaba buna ya? Tamam. Polis olayı da çok sıkıntı. Cezalar acayip yüksek. Ceza yemekte de kalmıyorsun. Tekrar muayeneye git. Trafikten men ediyorlar. Yok motoru parka çekiyorlar falan filan. Bir sürü şeyle uğraşıyorsun ya. Bir de bunun e, demonte değil şeyi, egzozu, yani vidalı falan değil. Mecburen egzozu kestirmek gerekecek. Yeni egzoz, kaynak falan bir sürü işi var. Grenajları komple söküyorlar. Hiç gerek yok ya. Ama yüksek devirlerde güzel bir ses oluyor. Şu sağ taraf refüjdü. Kaldırım gibi bir şeydi daha doğrusu. Orayı kaldırdılar abi. Şu orta kısmı. Yani sağda işte dolmuşlar falan filan, orada sağda duruyordu. Orası cep gibi bir şey oluyordu. O ortadaki şeyi kaldırdılar. Altını da böyle yeniden bir beton döküp temizlemediler, düzeltmediler. Öyle salak salak kaldı. Buradan döneceğiz.
Evet, çok şükür geldik. Ellerim de üşüdü bayağı. Bu akşam sürüşümüz de böyle olsun. Abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.